Londra Merkez Stüdyolarından herkese merhabalar arkadaşlar. TradingView grafik paneline bir göz atalım hep beraber. Şuradan bir hisse ismi yazıp e, rastgele bir hisse, Ereğli, dünyanın en önemli hissesi yazıp buradan aratıyoruz. E, şurada gördüğünüz gibi filtreler var. Ereğli'nin başka şeyler, fikirler, komutlar, üyelerde falan da arama yapabiliyoruz. Onu gösteriyor. Biz hisse senedi arıyoruz. Şu yandaki şeylerde hisse senedinin nerede olduğunu, ne olduğunu ve nerede olduğunu gösteriyor aslına bakarsanız. Türkiye'de Borsa İstanbul'da işlem gören stok hisse senedi. Yani açıklaması. Grafiği görüntüle diyoruz. Grafiğine bakıyoruz. Grafik açılır açılmaz şu sağda fiyat, aşağıda e, tarih görüyorsunuz. Şu çubuklar hacim çubukları, işlem hacmi, ne kadar işlem olmuş o gün içinde o hissede. Tabi açılır açılmaz otomatik olarak günlük şeyde açılıyor bu. Günlük görünümde açılıyor. Bunu aylık olarak da değiştirebiliriz. Ee, isterseniz saatlik bir dakikalığa kadar da zamanı var gördüğünüz gibi. Saniyeler falan da var. Şu fiyat, tarih, bunları üzerine tıklayıp sağa sola çekmek suretiyle genişletip daraltabiliyoruz. Ondan sonra sol tarafta araç çubuğu var. Bu araç çubuğundan tre, trend çizgisi çekebiliriz. Örneğin şu e, mıknatıs önemli. Mıknatıs modu açık olduğu zaman böyle e, siz biraz yukarıda da tutsanız o gidip şeyi e, fiyatı yakalıyor. O yakalamayı sağlayan bu mıknatıs. Ee, herhangi bir buradan bir şeyi kullandığınızda şöyle bir pencere açılıyor. Buradan ayarlarına girip bir şeyler yapabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Sağa uzat, sola uzat, ortaya uzat, bir şeyler yap. Ee, bunlar var. Bunun dışında şu sağ tarafta başka bir panel daha var. Buradan izleme listesini açabiliyorsunuz. Burayı kendinize göre düzenleyebiliyorsunuz. Hisseleri ekleyip çıkarabiliyorsunuz. Şurada alarmlar, alarm kurabiliyorsunuz. Şu fiyatı kırdığı zaman haber ver gibi alarmlar. Bunlar da çok önemli değil. Haberler, fikirler, konuşmalar vesaire. Şu tepede de bir e, görüntüyü, bu çizdiğimiz grafiği kaydetme, paylaşma, işte e, ekran görüntüsü alma ya da şöyle tam ekrana geçme gibi modlar mevcut.
Başka da bir şey bilmemize gerek yok burada hisse senedinin fiyatını okumak için. Bilmemiz gerekenler bu kadar. Hisse takipçisi şurada çok detaylı bir e, oluşum. Şuradan filtreleyip buralardan da sıralayıp buradan hisseleri seçip arayabiliyoruz. Ne e, istediğimiz kriterler varsa o kriterlere uygun hisseleri buradan bulabiliyoruz. Bu çok uzun hikaye, detaylı ama girip karıştırmanızı öneririm. E, fikriniz varsa bu konularda çok faydalı bir e, çubuk burası da. Şuradan da indikatör ekleyebiliyorsunuz. Sadece bunu unuttum tahmin ediyorum. Hacim mesela eklenmiş burada. Hacim indikatörü eklenmiş. O yüzden şu çubuklar çıkmış. Ee, biz M A C D, R S I gibi şeyler ekleyebiliriz örneğin. Ortalamaları ekleyebiliriz. Basit hareketli ortalamaları eklediğimiz zaman grafiğin üzerinde görünecektir onlar da. Bu kadar bilmemiz hissenin fiyatını incelememiz için yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.